Merhaba, bu videoda ilişkilendirme kuralı öğrenimi ve Apriori algoritmasını anlatacağım. İçindekiler tablosunda gördüğünüz konuları bu slaytta detaylı bir şekilde ele alacağım. İlk önce ilişkilendirme kuralları öğrenimi nedir? İlişkilendirme kuralı öğrenimi veya veri madenciliğinde örüntü keşfi, support, confidence ve lift gibi kalite ölçümleri kullanarak veriler arasındaki ilişkileri keşfetmek için kullanılan kural tabanlı bir makine öğrenme yöntemidir. İlişkilendirme kuralları bugün birçok uygulama alanında kullanılmaktadır. Bunlar arasında web kullanım madenciliği, saldırı tespiti ve sürekli üretim ve biyoenformatik bulunmaktadır. Ayrıca bu kuralların müşterileri anlamak ve iş büyümesini yönlendirmek için pratik katkılarından dolayı market sepet analizinde kullanılmaktadır. Bu kuralları oluşturmak için birçok algoritma önerilmiştir ve Apriori algoritması bu alanda öncü bir örnektir. Aslında Apriori algoritması veri kümesinde sık öğe kümesi madenciliği için kullanılan klasik bir veri madenciliği tekniğidir. Ana amacı ise işlemler veya kayıtlar arasında sıkça birlikte görülen öğe kümelerini belirlemektir. Örneğin müşterilerin birlikte satın aldığı ürünler veya bir web sitesindeki gezinme detayları. Bu algoritma Apriori özelliği prensibine dayanır. Yani bir öğe kümesi sık ise tüm alt kümeleri sık olmalı. Nerede uygulanır? Market sepet analizi. İşte müşteri satın alma desenlerini analiz ederek işlem verilerinde sık öğe kümelerini belirler. Bu bilgiler ürün yerleştirme, çapraz satın ve promosyon stratejileri için kullanılır. Diğer bir alan ise öneri sistemleri. Kullanıcı davranışlarındaki örüntüleri keşfetmek için kullanılıyor. Bu örüntüler kullanıcılara tercihlerine göre kişiselleştirilmiş öneriler sunmak için aslında kullanılıyor. Başka bir alan ise web kullanım madenciliği. Web sitelerindeki kullanıcı gezinme desenlerini analiz etmek için uygulanabilir. Kullanıcıların ziyaret ettikleri sayfaların veya gerçekleştirdikleri eylemlerin sık dizilerini belirleyerek web sitesi sahipleri kullanıcı deneyimini geliştirmek için web sitesi düzenini ve içeriğini optimize edebilir. E, son olarak sağlık analitiği alanında Hasta tedavi desenlerini analiz etmek ve tıbbi işlemler, ilaçlar ve sonuçlar arasındaki ilişkileri belirlemek için kullanılıyor. Yani aslında bu bilgiler sağlık hizmeti sağlayıcılarının karar verme sürecinde ve hasta bakımını iyileştirmede yardımcı olabilir. Bir örnek üzerinde giderek Apriori algoritmasının mantığını anlayalım. Örnek bir müşterilerin alışveriş yaptığı zaman da aldığı ürünler olabilir. Mesela burada bir 5 tane transaction'larımız var. Buradaki 1, 3, 4, 5'e kadar bizim itemlarımız, yani öğelerimiz oluyor. Müşterinin aldığı ürünler. E, ilk adım minimum destek, yani bir ürünün kaç kere geçme sayısı yani. Bu da minimum destek oluyor. Minimum desteğimiz burada 2 olarak belirledik. E, ilk adım her bir ürün bütün transaction'ların arasında kaç kere geçtiğini saymak. Mesela birinci ürün bütün transaction'ların arasında 3 kere geçti. 2, 3 kere geçti. 3, 4 kere geçti. 4, 1 kere geçtiği için ve minimum destekten küçük olduğu için hemen aradan çıkıyor. Artık biz öğe kümelerini belirlemek için hiç 4'ü hiç kullanmayacağız. O yüzden arada çıkıyor. Bunu öğe kümelerinin sayısını artırarak, yani mesela burada çift olarak tekrar saymaya başladık. Frekanslarını aslında çıkarttık. Burada 1, 2 kaç kere geçti mesela? Bir kere, o da üçüncü transaction'da olduğu için hemen aradan çıkıyor. Bunu yani öğe kümemiz boş olana kadar tekrarlıyoruz ve Apriori algoritması burada duruyor. Karmaşıklığına gelirsek, veri kümesinin boyutuna, benzersiz öğelerin sayısına ve minimum destek değerine bağlıdır. İlk önce aday öğe kümeleri oluşturma. Algoritmanın her iterasyonda K-1 uzunluğundaki sık öğe kümelerinden K uzunluğundaki aday öğe kümelerini oluşturulur. Bu öğelerin kombinasyonlarını oluşturarak ve veri kümesindeki desteklerini kontrol ederek yapılır. Öğe kümeleri oluşturmanın zaman karmaşıklığı genellikle n çarpı k olarak ifade edilir. Burada n benzersiz öğe sayısı ve k öğe kümelerinin uzunluğu.
Destek sayma ise öğe kümeleri oluşturduktan sonra algoritma veri kümesini tarayarak desteklerini sayar. Bu her işlemi tekrarlayarak ve öğe kümesini içerip içermediğini kontrol ederek yapılır. Destek saymanın zaman karmaşıklığı veri kümesinin boyutuna ve önceki adımda oluşturulan öğe kümelerinin sayısına bağlıdır. Peki, sınırlamaları nedir bu algoritmanın? Aday öğe kümesi üretimi büyük aday kümelerine yol açabilir. Örneğin 10 üzeri 4 sık bir öğe kümesi 10 üzeri 7 aday 2 öğe kümesi üretebilir. Bu da bellek tüketimine neden olabilir. Algoritma ayrıca farklı uzunluklardaki sık öğe kümelerini bulmak ve her bir öğe kümesinin destek değerini saymak için veri kümesini birden çok kez tarar. Bu da uzun işlem süresine neden olabilir. Başka bir şey ise gürültülü ve seyrek veri kümelerinde performans düşebilir ve güvenilir ilişkiler elde etmek zor olabilir. Rekabetçi algoritmalar ise Eclat ve FB Growth her ikisi de Association Rules algoritmaları oluyor. Apriori ve Eclat algoritması karşılaştırmasında hız açısından Apriori Eclat algoritmasına göre daha yavaştır. Daha önce bahsettiğimiz gibi Apriori algoritması yeni aday öğe kümeleri oluşturmak için veri tabanında birden fazla geçiş gerektirir. Bu da birçok işlem içeren büyük veri setleri için zaman alıcıdır. Buna karşılık Eclat algoritması işlem veri tabanındaki kesişimlere dayalı olarak öğe kümelerini keşfetmek öz yenilemeli bir yaklaşım kullanır. Bu özellikle yüksek işlem sayısına sahip ancak nispeten düşük benzersiz öğe sayısına sahip veri setleriyle uğraşırken daha hızlı işlem sürelerine yol açabilir. Bellek kullanımı açısından Apriori veri seti büyük olduğunda Eclat'a kıyasla daha iyi performans gösterir. FB Growth ve Apriori algoritması karşılaştırmasında kapsamlı öğrenim açısından bu algoritmalar her ikisi aday oluşturma veri yapıları gerekli tarama sayısı, büyük veri setlerindeki performans, seyrek veri işlemi ve algoritmik karmaşıklık konularında farklılık gösterirler.
Veri yapısı ve tarama açısından FP Growth kompakt bir FP tree veri yapısını kullanır ve veri setinde sadece iki geçiş gerektirir. Bu da onu bellek açısından daha verimli ve büyük veri setleri için daha ölçeklenebilir hale getirir. Buna karşılık daha önce söylediğimiz gibi Apriori aday öğe kümeleri oluşturur ve birden fazla tarama gerektirir. Bu da daha yüksek bellek tüketimine ve özellikle seyrek veri setleri veya çok sayıda benzersiz öğe içeren veri setleri için daha yavaş işlemeye yol açar. Bu sunumu hazırlamak için buraya kullandığım kaynakları bıraktım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.